Hadis şöyle, mahşerde mahkeme-i kübra kurulacak diyor. Tabii biz de sıraya gireceğiz. Mahşer sıkıntısından, bekleme sıkıntısından sonra inşallah Peygamberin liva-i hamd sancağını toplananlardan oluruz. İnşallah. Sıkıntı görmeyiz inşallah. İnşallah. Mahkeme-i Kübra'da çağrı diyor bir adamı. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Yaptığınız her şeyi yazan melekler var değil mi? Sağdaki hayırları yazıyor, soldaki şerleri yazıyor. Yazıyor ya. Katip. Allah'ın ayeti bu. Evet. 99 cilt. Günahların kitabı böyle kalın. Adam her şeyi yapmış. Sağ taraftaki şeyde bir şey yok. Hayır diye bir şey yok. Gösteriyorlar. Evet. İkra kitabek. Kitabını oku bakalım. Bir bakıyoruz. Nasıl inkar edeceksin? Saniyesiyle, dakikasıyla, gününle, tarihinle zabıt, <laughs> imzalı, mühürlü. Bunlara itirazın var mı? Yok ya Rabbi. Peki bunları yapmak için bir özrün var mı? Yok ya Rabbi. Hadisin tercümesini arz ediyorum size. Peki bir hayrın var mı? Hani buraya geçmeyen, kaydolmayan bir hayrın var mı? Yok ya Rabbi. Cenab-ı Hak buyurur ki diyor, var. Sen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedin ve bunu yıkacak bir küfretmedin. İnkar yoluna gitmedin. Benim elimde bu sicil var diyor. Hadis bu efendim. Hadis. Kaçırır mıyım bu kadar müjdeli hadisi? Terazinin bir köfesine, terazi bakkal terazi değil ama <laughs> günahlar tartılacak. Vel meznü yevmezin, o gün mutlaka tartılacak amellerimiz. Bir kefesine o günah sicilleri konur. 99 sicil diyor hadis. Öteki tarafı diyor şehadet kelimesi sicilini koyar Allah. Allah'ın isminin olduğu kefe hiç hafif gelir mi? Günahlardan ağır gelir. Allah'ın lütfuna uğrar, kazanır geçer diyor. Ne müjdeli hadis bu. Ne müjdeli hadis. Allah bizi imandan, İslam'dan ayırmasın. Amin. Onun için kızdığınız zaman eşhedü en la ilahe illallah deyin yahu. Bu kadar önemli. Görüyor musun? Bir şehadet kelimesi hepsinin ağır geliyor. Hadis bu efendim.